Beyaz yakalı yöneticiler olmuşsa onlar üst düzeye kaymış oldu.
Bunun sebebini de söyleyelim.
E,
Asgari ücrete yapılan zam oranı onların üzerindeki segmentleri o oranda zam yapılmadığı için orta sınıf yavaş yavaş eridi.
e, hayır şöyle, yani enflasyon e, eritti.
Yapılsa da bir şey fark etmez.
Yani yüzde evet, yüzde seksen beş enflasyon, e, alım gücünün zayıflaması, doların artması e, çok uzun
Ama işte asgari ücretli korundu alt segment.
Kübra Hanım, asgari ücretli korunmuş değil.
yıllardır sosyolojinin,
Asgari ücretli Esenyurt'ta bin lira öderken sekiz bin lira, yedi bin lira kira ödüyor.
evet.
Neresi korunmuş?
Şimdi e, yani sosyolojinin çok önemli bir terimi olan orta gelir grubu, yani memurlar, işçiler, ustalar, çiftçiler, bunlar e, eridiler ve alt gelir grubuna düştüler ve şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız artık.
O da doğru.
En alt düzeydeki emekli maaşı alan bir vatandaşımız bankaya gidip üç bin beş yüz liraya alıyor. Aynı saatlerde Boğaz'da bir balıkçıda bir kişi aynı rakamı e, akşam yemeği ücreti ödüyor. Bir ay geçinmesi gereken emeklinin maaşıyla bir akşam yemeği yiyor. Bu büyük bir uçurum oldu şimdi Türkiye'de. Bu kadar büyük uçurumun olduğu bir yerde huzur olmaz. Yani gelir dağılımındaki bu adaletsizlik makası gittikçe açıldığı için huzursuzluk had safhaya çıktı. İnsanlar Boğaz'da yemek yiyenleri görüyorlar ve aynı ücretle bir ay geçinmek zorunda olduğunu da bildikleri için büyük bir kırılma yaşanıyor.
Kemal Bey, bu söylediğinize biraz burayı açalım.
Hükümet
Bu hani dediniz ya, aradaki ma- makas kapandığı için bir sosyal huzursuzluk doğuyor.
tabii.
Boğaz'da yemek yiyenler artık yiyemiyorlar sınıflar arası. Şimdi bu bununla ilgili önemli bir isim, kritik bir isim programa bir mesaj attı. İsmimi vermeyin dediği için vermeyeceğim ama az önce iki bin on beşe kıyasla e, zam gelse en düşük memur maaşı on sekiz bin altı yüz olur demiştik ya. Buna ilişkin önemli isim diyor ki, şimdi diyor Ahmet Bey'in yaptığı hesaplamalar yanlış bir varsayıma dayanıyor. Neden makas kapandı deniyor? Oysa bu kötü bir şey değildir diyor. Yani siz de makas kapandı dediniz. Şöyle diyor, asgari ücret en alt düzeydeki çalışanın ücretidir. Bu ücret zaten en düşük maaşı sekiz bin liranın üzerinde olan dokuz bin liraya yakın olan en düşük gelire sahip memurun alacağı zamla mukayese etmek baştan aşağı yanlış bir şeydir. Esas itibariyle memur maaşları ve memur emeklilerinin maaşları kamu personeli toplu sözleşmesine göre belirlenmektedir. Burada da şart enflasyon oranı ve bunun üzerinde verilecek refah payıdır. İşin bir başka yönü ise memurlara yılda iki defa zam yapılmaktadır. Yani emekli ve memur maaşları altı aylık düzeyde belirlenmektedir.
Burada memur ve asgari ücret arasında makasın kapanmasından rahatsız olmak, az önce sizin söylediğiniz. Ee, işte bu, bu makasın kapanmasından rahatsız olmak değil, mutlu olmak lazım.
Ben açıldı dedim ama.
Çünkü en alt düzeydeki gelire sosyal devlet gereği olarak yapılan bir müdahale, bir düzenleme söz konusudur. Dolayısıyla Ahmet Bey'in yaptığı hesaplamalar yanlış bir varsayıma dayanıyor diyor önemli bir isim.
Kemal abi gir, girmek istemedim de. Yani arkadaş şunu kaçırıyor herhalde. sekiz bin beş yüz altı lira alan zengin mi olmuş? Yani şaka mı yapıyor? Yani ne demek istiyor? Satın alma gücü neymiş? Oldu. O zaman herkesin maaşını sekiz bin beş yüz altı liraya indirelim, bu sorunu çözelim.
Hocam sekiz,
Çok basit.
Kemal Bey bir
sekiz bin beş yüz lira
Geçin bu işleri ya Allah aşkına ya.
devam etsin, geliyorum hocam.
sekiz bin beş yüz lira maaş alan on beş ay önce bin beş yüz lira kira ödüyordu.
Ya sen satın alma gücüne bakacaksın. Yok efendim sekiz bin beş yüz altıya yakınlaşmak iyi bir şey.
bin beş yüz lira kira, kira öderken.
Yoksullaşmak iyi bir şey mi?
Tabii ya.
Sen
Şimdi
Hemen geliyorum.
yoksullaşıyorsun.
e, şimdi bu orta gelir grubu
Hemen geliyorum hocam. Kemal Öztürk bir tamamlasın ve yorumlasın bu açıklamayı.
O hesabı yaparken bir de o yönüyle baksın.
orta gelir grubu eridiği için devlet bu insanları, ya bir Gürsel abi bitirebilir.
Bari ismini de versin canım, ne ya, korkulacak ne var yani. Pardon.
Bu insanları tekrar eski
Şeyde.
Kusura bakmayın.
pozisyonuna sokmak için sürekli zam yapıyor. Tamam mı? Yani asgari ücreti yüzde elli beş zam büyük bir zam. Ve memur da aynı beklentiye girecek şimdi. Emekli de aynı beklentiye girecek ki haklıdır. Şimdi devlet bu insanları tekrar eski pozisyonlara sokmak için uğraşıyor ama şöyle düşünelim. Ahmet Bey'in hesabında en yüksek diyelim ki zam yapıldı. on altı bin lira bir memurun aldığını düşünelim. Bundan beş sene önce on altı, on sekiz bin lira aldığını varsayalım.
on sekiz bin altı yüz.
Şimdi bu memur arkadaşımız sizce takside girip bir ev alabilir mi?
Alamaz.
Alamaz. Araba alabilir mi?
Alamaz.
Alamaz. Yani neyi kaybettiğini fark et, fark etmek için söylüyorum. Bu insanlar alabiliyorlardı kısa bir süre önce ve bunlara orta gelir, memur, e, işçi deniyordu ve bunlar şimdi bundan yoksun kaldılar. Bunu alamadıkları için devlet şöyle yapıyor. Ya sen tamam eskiden alıyordun biliyorum. Ben sana şimdi şöyle yapacağım. İşte çarşamba günü konut açıklayacağım. Orta gelir. Sen konut alabilirsin ama devlet eliyle alabilirdi. Oysa ki özel sektörde alıyordu. E, serbest piyasada alıyordu bunu.
Aslında şuradan şunu söylüyorsunuz. Diyelim ki işte bir profesör e, çarşamba günü açıklanacak konut projesini kendi maaşıyla alabilecek mi? Orada göreceğiz.
Evet.
Yani o elli dört bin lira maaş aldığına göre o alabilir.
Hani, hani ancak
elli dört bin lira maaş alam- alamadığına göre alamaz demek istiyor Gürsel Tekin.
Ama yani şöyle hane halklarını hane halklarını tek kişi çalışan üzerinden hesapladığınızda hiç kimse e, gelecek vizyonlarını gerçekleştiremez. Yani hiç e, iki kişi ama bundan
iki kişi olduğunu hesap edelim. İstanbul'da bir ev almaya kalksanız en ücra köşede alsanız bile iki milyon lira.
otuz bin lira alan bir aileyi düşünelim. Ne kadarını aylık masrafına gider? En az on beş yirmi, on beş bin lirasını gider yani.
iki bin, iki bin yirmi yılında yüz seksen bin lira, iki yüz bin T L ev alabiliyordu.
Bir dakika. yirmi sene çalışması lazım ki ev alabilsin.
yüz seksen bin lira.
Kemal Bey zaten beş sene önce AK Parti iktidarında o ekonomik refah koşullarında iki öğretmen karı koca yine benzer sonuçlarla on senelik taksitlerle alıyorlardı.
Doğru. İki
Şu an bir iki
Evini
sene önce
senelik
şimdi
öyle, doğru.
kırılganlık var.
alamaz.
Devlet şimdi alamaz.
Alamaz.
Devlet bunu bir biçimde sübvanse etmeye çalışıyor.
Tamam.
Hem alt sınıf hem orta sınıf.
Zaten ben de onu, onu kastediyorum. Yani
Şimdi
Yine yani bunu
devlet,
alamaz
yapabiliyor olması
evet.
noktasında o ama
da çok önemli.
Evet.
hemfikirsiniz.
Alamaz.
E yani İstanbul'da alamaz ama daha e, kırsal yerlerde elbette alabilir.
Devlet ancak evet. Kırsal yerdeki çalışan şöyle ancak devlet desteğiyle artık memurlar e, ev alabilir. Bu kötü bir şey. Bu AK Parti'nin bu topluma kazandırdığı refahtan geriye düşmesi anlamına geliyor. Benim ikinci itiraz ettiğim Turgay Hoca'nın e, fiyat sabitleme meselesi. Bu olmaz. Bu serbest piyasada olacak şey değil. Bu ancak bir bakanın ricasıyla o marketin zarar etmeyi göze alarak yapabileceği bir şeydir. Asla reel
O da satmaz canım.
Zarar ettiğini nereden varsayıyoruz?
sektörde hocam şimdi bütün girdi maliyetleri tüfek kaç oldu şu anda? Yüzde yüz küsür üretim enflasyonu bu kadar
Ama aylık bazda bunlar
TÜFE grafiğimiz
artmışken
gittikçe düşüyor.
vardı.
hayır.
Mesela Kasım ayında yüzde ikinin biraz üzerinde arttı.
Hayır.
Yani totaldeki yansıması farklı ama
Şimdi üretim enflasyon, üretici enflasyonu bu kadar yüksekken bir marketin ben fiyatları sabitliyorum demesi ben zararı göze alıyorum demek anlamına gelir.
Kasım yıllık tüfe seksen dört nokta otuz dokuz.
o total rakam.
Aha, yıllık seksen dört otuz.
Üf, o tüfe, bir de üfe var, üretici enflasyonu o yüzde yüz, yüz
O daha yüksek.
Daha yüksek.
otuz küsür.
Evet.
Şimdi bakın akla da aykırı, mantığa da aykırı. Yüzde yüz otuz üretici enflasyonu olan bir yerde market fiyatını arttırmadan durabilir mi? Duramaz. Bu zarar edecek anlamına geliyor. Ben bunu reel sektör açısından da serbest piyasa açısından da mantıklı bulmuyorum. Doğru bir şey değil bu. Bu kendi içerisinde bir kırılmaya neden olur. Bu kırılmanın acısı da seçimlerden sonra çıkacak. Tıpkı şu andaki yapılan zamlar gibi. Şimdi ben hükümetin e, beklenenden yüksek zam yapacağını düşünüyorum. E, Çünkü işçilerimize verilen asgari ücret memurlarımızda da bir beklenti oluşturdu. Bu beklentiyi karşılayacaktır. altı aylık zam artı bir refah payıyla e, bu beklentiyi karşılaması gerekiyor. Aksi takdirde bir memnuniyetsizlik oluşacak vatandaşlarda. Seçim öncesi de
Size göre en düşük emekli maaşı ne olursa şaşırmam dersiniz, ne olmalı?
şimdi bakın e, bu ekranlarda çok karşılaşıyor. Yani üç bin beş yüz lira alan bir emeklinin yerine kendimizi koymamız lazım. Yani bu empati yaparak konuştuğumuzda başka cümleler kuruyoruz. Yani on bin de diyebilirim, sekiz bin de diyebilirim, dokuz bin de diyebilirim ama e, acı gerçek şu ki bu kadar rakam zam yapamayacaklar.